Ses deneme, ses deneme, deneme deneme, bir iki üç bir iki üç, gayet güzel. Sesimiz on numara beş yıldız geliyor. Kamera kaydımız da gayet güzel açık. Hadi o zaman videomuza geçelim. YouTube videosu nasıl çekilir? Çünkü, çünkü düzgün yazalım. Çünkü iki haftadır YouTube kanalımız kapalı. Ben video, video, video. Şaka yapıyorum tabii ki de, öyle bir şey Google'da aratmadım. Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Bunu söylemeyi o kadar ama o kadar çok özlemişim ki arkadaşlar, anlatamam sizlere. İki haftanın sonunda kavuştuk arkadaşlar. İki haftadır YouTube kanalımız kapalıydı ve en sonunda açtırdım. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Hemen onu bir sizlere özetleyeyim arkadaşlar. YouTube kanalım neden kapandı? Niye kapandı? Niçin kapandı? Kim tarafından kapatıldı? Kapatıldıktan sonra nasıl açtırdım? Bunun gibi sıkça sorulan sorulara cevap vereceğim. Zaten çok uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Bu yüzden videoyu sonuna kadar kesinlikle ama kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çünkü bu süreçte Clash of Clans'a devam edecek miyim? Devam edeceksem nasıl devam edeceğim? Bu gibi sorulara cevap vereceğim. Kafiyeli oldu lan. Öncelikle videonun en başındayken yorumlar kısmına bir hayırlı olsunları alırım arkadaşlar. Tüm hayırlı olsun yorumlarına kalp atmaya çalışacağım. Şimdi ilk sorumuz ve en önemli soru. YouTube kanalımız niye kapandı arkadaşlar? YouTube kanalımız Supercell şirketi tarafından, Supercell şirketini bilmiyorsanız eğer Clash of Clans'ın sahibi kısacası arkadaşlar. Clash of Clans'ın sahibi olan Supercell şirketi üç tane telif ihtarı attı kanalımıza. Peki bu üç tane telif ihtarından sonra ne oluyor? YouTube bize bir haftalık süre veriyor arkadaşlar. Bu bir haftalık sürede YouTube kanalımızı artık açmamız için, hani artık kim telif atmışsa sana ondan böyle uzlaşman için sana bir süre veriyor ve bu süre içerisinde YouTube kanalını açtın açtın, açamadın ne oluyor? Hop, YouTube kanalın askıya alınıyor ve YouTube'dan kaldırılıyor. Evet, gayet güzel, buraya kadar hiçbir sıkıntısız bir şekilde anlattım. Peki neden telif yedim? Yani ne yaptın da telif yedin? Şimdiye kadar telif yemiyordun da son bir ay içerisinde neden üç tane telif yedin? Hemen onları anlatayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an telif hakkı ihtarı diye bir sayfa var. Bunu YouTube kanalımız telif yiyince almıştım bu ekran görüntüsünü. Burada görüyorsunuz yirmi altı Mart, iki Nisan ve yirmi üç Nisan tarihlerinde telifler atıldı. Ve bu telifler atıldığı takdirde arkadaşlar hiçbir şekilde sizlere bir açıklama yapılmıyor. Yani açıklama yapılmıyordan kastım ciddi anlamda açıklama yapılmıyor. Sadece şöyle bir mail geliyor arkadaşlar. Ekran görüntüsü şu an ekrana yansıtmışımdır. E, YouTube kanalınız telif ihtarı nedeniyle YouTube'dan kaldırıldı ve YouTube kanalımızın linki var. Kaldıran taraf da belli, hani YouTube'u kim kaldırdı, YouTube'dan videomuzu kim kaldırdı o yazıyor. Başka da hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. İlk telifi yedikten sonra dedim ki herhalde yine yanlış yanlışlık olmuştur. Ben geri bildirimde bulundum. Tabi o süre içerisinde arkadaşlar daha bir hafta bir hafta içerisinde sonuçlanıyor bu geri bildirim. Daha bir hafta geçmeden hop ikinci telifi yedik. Dedim hop ne oluyor lan dedim.
Ne oluyor lan?
Çünkü ben bir şey yapmadım aslında. Haksız yere atıldı bu telifler arkadaşlar. Yani normal şartlarda benim hakkımda yapılan yorumları okudum arkadaşlar. Benim hakkımda yapılmış videoları falan izledim. Ee, çok bilgi kirliliği dolaşıyordu. Yani ben hile videosu çektiğim için arkadaşlar telif yemedim. Ben başkasının videosunu aldığım için de telif yemedim. Ya da ben clickbait yaptığım için de telif yemedim. Yani bunların hiçbiri arkadaşlar yalan. Yani hepsi yalan kısacası, öyle söyleyeyim. Ben niye telif yedim? Birazdan onu, onu da açıklayacağım. iki Nisan'da ikinci telifi yerken dedim artık Supercell şirketiyle iletişime geçmeliyim. Dünyanın en zor işi arkadaşlar. Bakın Cumhurbaşkanı'yla iletişime geçmek daha basit. Abartısız söylüyorum. Onlarla iletişime geçene kadar yemin, yemin ederim akla karayı seçtim. Yaklaşık bir otuz tane mailden sonra yani bu üçüncü telif geldi arkadaşlar. Dedim artık bu olmuyor. Biliyordum çünkü geleceğini. Daha bir hafta geçmeden üçüncü telifi de yiyince artık dedim hop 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 hop. Bir onlara bir iletişime geçeyim. İletişime geçtim, bana dönmediler. Diğer şekilde yine aynı gün yazdım. Her gün bir mail atıyordum arkadaşlar. En sonunda bana ne deseler iyi. Yani YouTube kanalımızdan bu gelen telifler niye gelmiş biliyor musunuz? Bakın gençler, onlar yukarıda mail atmışım, tamam mı? Kanalım yüz, o zaman yüz yetmiş yedi bin aboneydim. Bir hafta içerisinde üç bin abone alıyordum. Düşünün artık. Umarım aktifliğimiz de gitmemiş. E, dedim ki üç tane telif hakkı ihtarım var. Ne oldu, ne yaptım yani, lütfen onları geri çekin. Adamlar en sonunda bana şuradaki ibare arkadaşlar, bakın şuradaki ibare, şu e, mavi işaretlenmiş alandaki ibare, İngilizcesini ben size Türkçe'ye çevireyim. Web sitenizdeki, tamam mı arkadaşlar, web sitenizdeki Clash of Clans hile kısmındaki U R L yüzünden. Ya web sitem sana ne web sitemden, ben onun videosunu çekmedim bile, hani Clash of Clans hile videosu dahi çekmedim. Sen gidiyorsun sırf açıklamalar kısmında bakın clash tuber nokta com ibaresi var diye telif atıyorsun. Yani güzelce uyarsan, bana mail atsan, desen ki kaldırsan bunları, ben seve seve kaldırırım. Yani çünkü web sitesinde yayınlandığını, yasak olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. YouTube'da yayınlanmasını yasak olduğunu biliyorum ama bu web site, web ayrı bir yer arkadaşlar, YouTube ayrı bir yer. Web sitesinde yayınlandığını, yasak olduğunu bilmiyordum. Adamlar bana şunu söylediler. Bakın şurada yazıyor. Diyor ki yukarıdaki U R L'lere erişimi kapatın ve bizimle iletişime geçin tekrardan. Adamlara ben yirmi altı mailden sonra en sonunda yalvar yakar maili kaldırttım arkadaşlar. Hani bu telifleri kaldırttım. Bu arada oyunumuza girelim arkadaşlar. Hani sırf web sitemin arkadaşlar açıklamalarında web sitemin linki var ve bu clash tuber nokta com'daki hile private server videoları var diye, hani daha doğrusu hani videoları da yok ha, sadece e, o makale kısmı açık diye, bakın yazılar açık diye hani Clash of Clans hile yazıyor, tamam mı? Aşağısında makale var ve aşağıda Google Drive'da indirme linki var diye sırf bunun için telif attılar. Yani adamlara aslında bir yandan düşününce hak veriyorum. Hani evet eyvallah, uyarıp yani, yani telif atılabilir ama uyarılırsa eğer, bakın büyük kanallar yüz seksen bin, iki yüz bin, bir milyonluk kanalları telif atmak yerine, çünkü zamanında arkadaşlar milyonluk kanallar da kapandı.
Zamanında Y B C'nin de kanalı kapandı bu yüzden arkadaşlar. Yani uyarılsa eğer eyvallah, telif atmak hani arkadaşlar biraz ağır geliyor çünkü. Çok daha basit olabilir uyarmak. Hani çünkü e, web sitemde köy düzenleri var, Brawl Stars haritaları var, e, tüm e, inşaatçı düzenleri vesaire var arkadaşlar. Yani onlarda hiçbir sıkıntı yok. Yine web siteme girebilirsiniz. Web sitemde e, yine Google Play kodlarını yine ekleyeceğim arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam edeceğim. Havlu mesele bu şekilde. Peki ben Clash of Clans'a devam edecek miyim? Tabii ki de edeceğim. Ben Clash of Clans'ı beş yıldır bırakmadım. Şimdi niye bırakayım ki? Yine aynı şekilde günde iki video ile arkadaşlar. Bugün iftardan sonra bir video daha gelecek. Günde iki video ile yine devam edeceğiz. Heh, en çok sorulardan, en çok sorulan sorulardan bir tanesi de var. Şu e, Ramazan özel hesabına geçeyim. Bu Ramazan'a özel serisi devam edecek mi? Evet, edecek arkadaşlar. Allah bilir kaç yılından kalma duvarlar. Oo, köyün içinden geçmişler. Ramazan'a özel serisinin ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Sadece yaza özel. Yani bu bir aylık süreç arkadaşlar çok allak bullak oldu. Bu bir aylık süreci uzatıp hani zaten yaza geldik, Haziran'a kadar. Haziran ayı yaz ayı arkadaşlar. Yaza kadar bu seriyi uzatacağım. Ondan sonra çok mükemmel bir seriye başlayacağım arkadaşlar. Bu da Haziran ayında spoiler olarak şimdiden söyleyeyim. Haziran ayında öğrenirsiniz o yeni başlayacağım seriye. En azından bir ay uzatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir aylık bir seriydi aslında. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara da bu seri devam etsin mi etmesin mi? Yine yazın arkadaşlar. Ben e, bir ay daha uzatacağım. Hani aklımdaki fikir bu şekilde. Sizlerin fikirlerini de merak ediyorum. Hazır gelmişken bir şey yükseltebiliyor muyuz? Hiçbir şey yükseltemiyoruz. Bari üç beş bir şeye basalım. Onu da basamıyoruz. Lanet olsun. Bari bize yardımcı ol. İksir toplayıcı. Bas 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 bas. Bari bunları basayım. Aradan çıksın arkadaşlar. Gayet güzel. üç inşaatçımızı da en azından doldurmuş olduk. Bu arada beşinci inşaatçıya ne kadar istiyor? bin. Oo. Bu arada sizlerin köylerinin durumu nasıl arkadaşlar? Onu da yorumlara yazın. Bir öğrenin köylerinizin durumunu. Bu şekilde. Umarım e, bu video açıklayıcı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım bilgilendirmiş, bilgilendirebilmişimdir sizleri. Tamamen web sitemdeki Clash of Clans hile ve Brawl Stars hile makaleleri açık olduğu için arkadaşlar ve bu da e, web sitemde clash tuber nokta com linki olduğu için adamların re-, e, reklam yaptığımı düşünüyormuş ve halbuki reklamda değil, benim web sitem. Sırf açıklamalarda clash tuber nokta com yazıyor diye telifi çaktılar. Zaten yakın zamanda arkadaşlar partnerlik başvurusunda da bulunacağım. Partner olacağım ben de hayırlısıyla. Partner olunca artık güncelleme haberlerini ilk benden öğrenirsiniz. Yani umarım bu süreçte beni desteklemeyi bırakmazsınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Adios amigo. Bye bye.